Selamünaleyküm arkadaşlar. onuncu sınıf Osmanlı Türkçesi dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar ikinci ünitedeyiz. İkinci ünitenin sayfa kırk birde değerlendirme sor- sorularını yapıyoruz. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Videolarımıza oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıyeten yazılı hazırlık videolarından da faydalanabilirsiniz. Oynatma listelerinde yazılı hazırlık videolarımız da var. Burada değerlendirme sorularımızı yapacağız. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ünite ölçme ve değerlendirme soruları. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini bulup işaretleyiniz. Aşağıdaki harflerden hangisi Kur'an alfabesinde yoktur? Arkadaşlar Kur'an alfabesinde J harfi yoktur. Buna ilaveten Gaf harfi var, T var, Cim var, B var. Ayrıyeten P harfi yoktur. Altında üç nokta olan P harfi. Çim harfi yoktur. otuz dört tane harf vardı. E, Gef harfi yoktur. Ve Nef harfi, kaf nuni dediğimiz arkadaşlar nef harfimiz yoktur Osmanlı Türkçesinde. J harfi, P harfi, Ç harfi, Gef, Nef harfleri yoktur. Bunlar da size dipnot olsun. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde harf grubu ses eşleştirmesi yanlış yapılmıştır? Gaf ve kef. Arkadaşlar gaf diye okumamıza rağmen gaf harfi K sesi veriyor. Kef harfi de K sesi veriyor. Bu doğru. H, H, H harfleri H sesi veriyor. H sesi veriyor. S, Sin, Sat. S, S sesi veriyor. E bunlar üçü de S sesi veriyorsa neden biz bunları Osmanlı Türkçesinde kullanıyoruz? Arkadaşlar e, Arapçadan Türkçe'ye geçmiş kelimeler Osmanlı Türkçesinde yani normalde hangi harfle yazılıyorsa, peltek S ile yazılıyorsa peltek S ile, sat harfiyle yazılıyorsa sat harfiyle. Normal bizim Türkçe'de kullandığımız harfler ise sin ile yazılıyor. Bu yani aradaki fark. Z, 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 dat ve Z harfleri arkadaşlar Z sesi verir. Dal, Z, T, T sesi. Arkadaşlar T, T sesi veriyor ama ayrıyeten T harfi D sesi de veriyor. Bu harfler ise D sesi verir. Dal harfi D sesi verir. Dat da D sesi ve Z sesi verir. Dat'ın iki sesi var. T'nın da iki sesi var. T ve D sesi verir. Yani dolayısıyla burada eşleştirme olarak sadece T değil, bunda D sesi de var. Dolayısıyla bu şıkkımız yanlış.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde Osmanlı Türkçesi alfabesinde bir harfin kelime ortasında şekli yanlış verilmiştir? Arkadaşlar harfleri biliyorsak bize şu olacak. Şunu söyleyeyim. Bir harf kendinden sonrası ile birleşirken kendinden sonrasına kol uzatıyor. Cim harfi diyelim mesela buna. Bakın cim kendinden öncesiyle ve sonrasıyla birleşiyorsa hem kendinden öncesine hem kendinden sonrasına kol uzatıyor. Şöyle düşünürseniz kol uzatıyor. Ee, bakın bu ortada yazılışı, sonda ise bu şekilde kendinden öncesinde birleşiyor ve son halini alıyor. Biz burada buna bakacağız. Osmanlı Türkçesi alfabesinde bir harfin kelime ortasındaki şekli yanlış verilmiştir. Bakın her iki tarafa kol uzattı sat harfimiz. Ayın harfimiz her iki tarafa kol uzattı. Cim harfimiz. Bakacağız bu tarz sorularda e, harf iki tarafa da kol uzatmış mı? Tek tarafa mı uzatmış? Buna bakacağız. Sin harfi sadece tek tarafa uzatmış. Bakın kendinden öncesiyle birleşiyor. Yani bu sonda yazılışı artık. Dolayısıyla cevabımız bu. Aşağıdaki harflerden hangisi kendinden sonra gelen harfle birleşmez? Burada altı tane harf vardı kendinden sonra birleşmeyen harflerde elif, dal, zel, r, z ve vav. Kur'an-ı Kerim'de altı tanesi. Buna ilaveten J harfi, J harfi ve lam elif harfi kendinden sonraki harflerle birleşmez. Burada da arkadaşlar vav'ı görüyorsunuz. Bu ta, bunu yazın diye klasik bir soru da gelebilir. Elif, dal, zel, r, z, vav, J, lam, elif bu harfler kendisinden sonrasıyla birleşmez. B, elif, şın, kaf, elif, nun harflerinin doğru bitişik şekli aşağıdakilerden hangisidir? B, elif kendinden sonrasıyla birleşmez. Bakın şın, kaf, elif yine kendinden sonrasıyla birleşmez. Nun. Burada bakın yani elifi zaten koymamış. Burada bu bundan dolayı gitti. Şimdi burada bakarsak burada da elifi koymamış. Bundan dolayı gitti. Burada başkan diyor. P değil arkadaşlar, B. Bu bundan dolayı yanlış. Başkan yani başkan yumuşak G ile değil gaf harfiyle yazılıyor. Bu da bundan dolayı gitti. Cevabımız Adana. A şıkkı. altı bin yüz yedi sayısının karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? altı, bir, sıfır, yedi. Harfleri hatır, e, rakamları hatırlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da sıfır arkadaşlar. Yani rakamlar soldan sağa yazılıyor. Ee, Osmanlı Türkçesi sağdan sola yazılıyor. Rakamlar soldan sağa yazılıyor. Bu rakamları yan yana getirip mesela altı bin yüz yedi. Bakın altı bir sıfır yedi. iki bin yüz yediyi mesela yazayım. iki bir sıfır yedi. dokuz bin on yediyi yazalım arkadaşlar. dokuz sıfır bir yedi. Bunu yazalım. altı bin yüz elli yedi altı bin yüz elli yedi altı bir beş ve yedi sayıları. altı bin yirmi dördü yazalım. altı sıfır iki ve dört. Bu şekilde arkadaşlar altı bin yirmi dört. bin yedi yüz seksen dokuz sayısının Osmanlı Türkçesinde kullanılan rakamlarla yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şuradakilere mesela bakabilirsiniz. Siz de farklı sayıları yazmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. bin yedi yüz seksen dokuz bu arkadaşlar bir yedi sekiz dokuz. Bu hangisi? bir yedi sekiz dört. bin yedi yüz seksen dört. dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir. dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir. bin yedi yüz seksen altı. bin yedi yüz seksen altı. dokuz bin altı yüz seksen bir. dokuz bin altı yüz seksen bir. Aşağıdaki yargılardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Osmanlı Türkçesi alfabesi soldan sağa doğru yazılır. Arkadaşlar bu yanlış. Osmanlı Türkçesi alfabesi sağdan sola doğru yazılır. Mesela ba, ba, ba. D, D. Sağdan sola. Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi. P, Ç, J, G, e, G ve N harfleri Kur'an alfabesinde olmayan harflerdir. Bunlar, bunlar arkadaşlar belirtmiştik. Doğru. Ee, bir önceki sorularımızda da yazmıştık. Vav ve Z harfleri kendinden sonra gelen harflerle birleşir. Birleşmez arkadaşlar. Altı harfi de belirtmiştik. Tekrar hatırlayalım. Elif, Dal, Zel, R, Z, Vav ve Kur'an-ı Kerim'de olmayan J ve Lam elif harfleri sekiz harf kendisinden sonrasıyla birleşmez. T harfi T ve D seslerini karşılar. Evet, bunu da bir önceki sorumuzda yine geçmişti. Karşılar T. T sadece T sesi verirken T harfi hem T hem D sesi verir. Osmanlı Türkçesi alfabesinde rakamlar soldan sağa doğru yazılır. Evet, burada biraz önce belirttik sorumuzda soldan sağa doğru yazılır. Osmanlı Türkçesinde noktalama işaretleri kullanılmaz. Arkadaşlar kullanılır. Noktalama işaretleri Osmanlı Türkçesinde de yine ünlem işareti, soru işareti, Virgül işareti, noktalı virgül işareti vardır. Nokta işareti vardır. Her dilde vardır. Noktalama işaretleri olmazsa olmaz zaten. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. S, sin ve sat harflerinin bugünkü al, bugünkü alfabedeki ses karşılığı S'dir arkadaşlar. Yani dediği şu: S harfi, sin harfi ve sat harfinin bugünkü alfabedeki karşılığı şu S sesidir. S. Elif, dal, zel, r, z, j, vav, lam, elif kendinden sonraki harflerle birleşmeyen harflerdir. Bunları buraya Türkçesini arkadaşlar siz sınavda Türkçesini yazarsınız. İsterseniz hocanız nasıl isterse bu tarz bir soru gelirse elif, dal, zel, r, z, j, vav, lam, elif e, kendinden sonraki harflerle birleşmeyen harflerdendir. Tarihlerin yazımında gün, ay, yıl kısımları yazıda olduğu gibi sağdan sola doğru sıralanır. Yani aynı şuradaki sıralamayı arkadaşlar gün, ay, yıl kısmını bizim mesela Türkçe'de tarihler şu şekilde yazılırken mesela ne diyelim? Ee, mesela yirmi beş Ocak diyelim. Mesela yirmi beş sıfır bir e, bin, iki bin, iki bin yirmi diyelim mesela. iki bin yirmi. Bu arkadaşlar bizde bu şekilde yazılırken Osmanlıca'da mesela önce neyi yazacağız? Günü yazacağız. yirmi beşi yazdım. yirmi beşi yazdım. Şöyle ayıralım. Bunları da noktayla değil de bu şekilde ayıralım. yirmi beşi yazdım. Sonra sıfır biri yazdım. Sonra iki bin yirmiyi yazacağım. iki bin yirmi. Yani bu şekilde sıralaması olacak. Aynı tarih bak mesela birinci ayın yirmisi iki bin yirmi. Birinci ayın yirmi beşi iki bin yirmi. Bir tane daha örnek verelim mesela. Başka ne diyebiliriz? Ee, on dokuz pardon şöyle e, on dokuz kaçıncı ay olsun arkadaşlar? on dokuz altıncı ay olsun. on dokuz sıfır, on dokuz sıfır altı kaç olsun? bin dokuz yüz yetmiş bir diyelim burada. bin dokuz yüz yetmiş bir. Şu bir arkadaşlar biraz klavye kaydığı için düzgün olmadı. Bir silelim.
bin dokuz yüz yetmiş bir. Şimdi bunu e, şeyle yazalım. Osmanlı Türkçesiyle. Ne yazıyorduk? Önce günü yazıyorduk. Kaç? on dokuz. on, on dokuzu yazdım. Sonra ne yazıyoruz? Arkadaşlar ayı yazıyoruz. Ay kaç? sıfır altı. sıfır altı. Sonra ne yazıyoruz? Yılı yazıyoruz. Bize kastettiği nokta arkadaşlar bu bir, dokuz, yedi, bir. Bu şekilde arkadaşlar. Geldik. Burada ne yazıyor? Bu harf altında üç nokta olan harf neydi arkadaşlar? P harfi. Bu ne? Vav. Okutucu görmedik de ama göreceğiz. O, Ö, U, Ü sesleri verir. Polis. Polis arkadaşlar bu. Polis. Bu da bir dipnot olmuş olsun. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Üçüncü ünitede tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sormayı unutmayın. Gör, e, elimden geldiği en kısa sürede sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Derslerinizde başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.